Merhaba arkadaşlar. Bu videoda indeks anotasyonundan bahsedeceğiz. Eskiden indeks anotasyonu kolonların üzerinde tek başına kullanılabiliyordu. Yani ülke için bir indeks eklemek istersem Hibernate anotasyonu olan indeks anotasyonunu kullanıyorduk. Fakat bu anotasyon görüldüğü gibi deprecated olmuştur. Yani kullanmamak gerekir. Bunun yerine artık table içinde indeksleri eklemek gerekiyor. Bunun için indexes diyoruz ve add index diyerek indeksleri eklemeye başlıyoruz. üç farklı özellik sunuyor. Bunlar name, column list ve unique. Name ile ismi özelleştirilebiliyor. Buraya adı için bir tane ekleyelim. Görüldüğü gibi bizden column list'i de eklememizi istiyor. Bunun için column list diyerek adını da belirtiyoruz. Bu haliyle bir indeks oluşturulabilir. Uygulamamızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi create index, indeks şehir adı, on şehirdeki adı olarak sorgu yazıldı. Burada hem I D hem adı için indeks eklemek istesem ne yapacaktım? İndeksin ismini belirtecektim ve column list içerisine virgülle yazacaktım. Bunu yaptığım zaman hem I D için hem de adı için bize indeks oluşturacak. Hemen deneyelim. Görüldüğü gibi create index, indeks şehir adı I D, on şehirdeki adı ve I D kolonları. Bunu unique yapmak istersek de unique true diyoruz ve çalıştırıyoruz. Görüldüğü gibi bu artık unique oldu. Bir de birkaç tane farklı indeks eklemek istersem ne yapmam gerekiyor? Buraya aldım. Köşeli parantezler içerisinde add index diyorum ve birinci indeksimi yazıyorum. Adı virgül, e, adı I D, column listede adı virgül I D olsun, yine az öncekiyle aynı. İkinci eklemek istediğim indeks içinde yine add index diyorum. Bu sefer de ülke ekleyelim.
Column list deyip kolonun name'ini yazıyoruz ve çalıştırıyoruz. Görüldüğü gibi iki tane indeks eklendi. Birincisi adı ve I D için ortak bir indeks. İkincisi ülke için ayrı bir indeks. İndeks anotasyonu bu şekilde.